Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz Yavuz Sultan Selim, yani 1. Selim devri. 2. Bayezid devrinde Şahkulu isyanının güçlükle bastırılmasına tepki gösteren 40 yaşındaki, hatta 41 yaşındaki Şehzade Selim, Trabzon valisi, babası 2. Bayezid'e isyan etmişti ve babasıyla yaptığı mücadeleyi kaybetmesine rağmen Yeniçeriler ve devlet adamlarının isteğiyle tahtı 2. Bayezid oğlu 1. Selim'e bırakmak zorunda kalmıştı. İşte bu şekilde tahta çıkan Yavuz Sultan Selim babasını tahttan indirerek tahta çıkmış oldu. 8 yıla 80 yıllık işleri sığdırmış sultan olarak biliniyor. Çok hızlı bir sultandır. Osmanlı tarihinin en hızlı gelişim dönemidir Yavuz Sultan Selim devri arkadaşlar. Ve onun döneminde Anadolu'da ilk Celali isyanı çıkmış oldu. Bozoklu Celal isyanından dolayı bu isyanlar daha sonra da Anadolu'da Celali isyanları adıyla anılacaktır. Ve bu isyan kısa sürede bastırıldı. Tabi Celali ismi daha sonra verilecek arkadaşlar. Bozoklu Celal'den dolayı verilecektir. Ve ilk iş olarak Yavuz Sultan Selim kardeşleri Şehzade Ahmet ve Korkut'u etkisiz hale getirdi. Yani taht mücadelelerine son verdi arkadaşlar. Ve ilk seferini Trabzon'da vali iken ne kadar büyük bir tehlike olduğunu gördüğü Şiilik, yani Şah İsmail üzerine, Safeviler üzerine yaptı arkadaşlar. Trabzon'da vali iken yakından gördü dediğime göre o zaman şehzadelerin sancağa çıkmasının devletin meselelerine yakından şahitlik etme konusunda çok faydalı olduğunu, devletin meselelerini öğrenme konusunda faydalı olduğunu söyleyebiliriz değil mi sancağa çıkmanın arkadaşlar? Ve İran seferine, yani Safeviler üzerine değil mi arkadaşlar? Evet, Safeviler üzerine, yani kimin üzerine? Şah İsmail'in üzerine yapacaktır. Evet ve 1514 Çaldıran Savaşı ile Safevi hükümdarı Şah İsmail'i yenilgiye uğrattı. Bu savaşta tüfek kullanılıyor. Silah, kullanılan silahların da etkisiyle Osmanlı çok kısa sürede zafer kazanacaktır arkadaşlar. Ve Şah İsmail'i yenilgiye uğratan Yavuz Sultan Selim Doğu Anadolu'ya hakim oldu. Şah İsmail'in başkenti Tebriz'i aldı ve İpek yoluna hakim oldu. Bir de Şii tehlikesini geçici olarak önledi. Arkadaşlar, Osmanlı Şii tehlikesini hiçbir zaman kalıcı olarak önleyemedi. Osmanlı'nın İran'da tutunamadığını görüyoruz. Hatta Osmanlı'nın tutunamadığı tek coğrafya İran. Çünkü onlar da köklü bir medeniyet, köklü bir uygarlık ve bizim gibi savaşçı ve milliyetçi de bir toplum, İran toplumu. Fars kültürü ağırlıklıdır. Evet, bir notumuz var. Tarihçi diyor ki Yavuz'un Doğu seferinde arkadaşlar onun yanında yer alarak birçok şehrin savaşsız Osmanlı hakimiyetine girmesini sağlayan ünlü bir bilgin kimdir? Heşt Behişt'in yazarı Heşt Behişt. Evet. Heşt Behişt'in yazarı İdrisi Bitlisi. Evet. İşte İdrisi Bitlisi Osmanlı'nın fetihlerinde son derece büyük katkılar sunan Yavuz devrindeki bilgindir arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Buradan bu seferden, İran seferinden dönüşünde güneye yönelen Yavuz Sultan Selim 1515 Turnadağ Savaşı'yla arkadaşlar, Turnadağ Savaşı ile Dulkadir Beyliği'ne son verdi. Dulkadir Beyliği'ne son verdi ve Anadolu Türk Siyasi Birliği'ni kesin olarak sağladı. Anadolu Türk Siyasi Birliği'ni kesin olarak sağladı arkadaşlar. Evet ve böylece Anadolu'da tek hakim güç Osmanlı olacaktır sevgili gençler. Ve buradan yine İstanbul'a dönmeyen Yavuz Sultan Selim Mısır seferine çıkmaya karar verecek. Bakın 2 yılda 2 savaş yaptı. Çaldıran ve Turna'da. Ama İstanbul'a dönmüyor. Adam kararlı ve hızlı. Ve kendisine soranlara ne diyordu? Babamın değil, dedemin izindeyim diyordu. Şehzadeliğinde bile zaten hiç durmuyordu. Bir sultan gibi hareket ediyordu. Kabına sığmayan bir şehzadeydi. Zaten Yavuz bir sultan olacağı şehzadeliğinde belliydi. Evet, babamın değil, dedemin izindeyim diyordu. Yani dedesi Fatih'i işaret ediyordu Yavuz Sultan Selim arkadaşlar. Ve Hicaz su yolları meselesi, Dulkadir Beyliği'ni egemenliği altına almasından dolayı Memlüklerle aranın bozulması, Türk İslam dünyasının liderliği kavgası gibi nedenlerle Mısır seferine çıktı. Evet. Yavuz Sultan Selim arkadaşlar. Mısır seferi Osmanlı tarihinin en karlı seferi olarak biliniyor sevgili gençler. Peki Mısır'a yürüyen Yavuz Sultan Selim 1516 Suriye'de Merci Dabık, evet, Merci Dabık Savaşı ile ve 1517'de Sina çölünü geçtikten sonra Mısır önlerinde Ridaniye savaşlarıyla ne yaptı? Memlük Devleti'ne son verdi arkadaşlar. Evet. Merci Dabık Savaşı'nda Memlük Sultanı Kansu Gavri savaş meydanında ölecek ve onun yerine Memlükler ne yapacaklar? Kendi yeni bir sultan Tomanbay'ı seçecekler. Çünkü Memlüklerde biliyorsunuz otokratik bir yapı var. Güçlenen her komutan hükümdar olabiliyor. O yüzden saltanat boşluk kabul etmiyor. Hemen sultan bulunuyor. Ve Ridaniye'de Osmanlı'yı karşılayacak Tomanbay müthiş bir savunma yapacak. Ama karşısındaki sultan Yavuz Sultan Selim. Ve ağır toplar ve büyük silahlar kullanacak Yavuz Sultan Selim. Dolayısıyla Memlüklerin bunun karşısında direnme şansı olmayacak arkadaşlar. Ve Memlük Devleti yıkılacak. Sina Çölü'nü geçildikten sonra Mısır'a ulaşılıyor. Bakın Sina Çölü'nü İskender'den sonra geçen ikinci hükümdar olarak tarihe geçecek Yavuz Sultan Selim. O uzun mesafeyi, o çileli yolculuğu 13 gün gibi kısa bir sürede ordusuyla geçip Mısır önlerine ulaşacak ve Ridaniye zaferini kazanacak Yavuz Sultan Selim Han. Evet, çölün yolculuğu korkunçtur, değil mi? Gündüz aşırı kavurucu sıcak, gece korkunç bir sert soğuk ve daha korkuncu zifiri bir karanlık ve bütün haşeratın yeryüzüne çıktığı bir ortam, çöl. Çok asker kaybedilmiştir bu yürüyüşte ama kutlu bir yürüyüş olmuştur arkadaşlar. Evet ve Memlük Devleti yıkıldı. Mısır seferinin sonuçları. Bu çileli yolculuğun meyvesi alındı. Osmanlı tarihinin her bakımdan en karlı seferidir Mısır seferi. Ve Memlük Devleti yıkıldı. Mısır ve Baharat yolu Osmanlı hakimiyetine girdi. Evet, baharat yolu. Mısır'ın zenginlikleri ve baharat yolunun zenginlikleri Osmanlı hakimiyetine girdi. Osmanlı parayı koyacak yer bulamadı. Yavuz Sultan Selim Mısır seferinden sonra yeni hazine binaları yaptıracak ve hazinenin kapısını kendi mührüyle mühürleyecek. Ve ne diyecek? Vasiyetimdir diyecek. Nedir vasiyeti? Kim ki benden sonra bu hazineyi daha yüksek seviyeye taşırsa onun mührüyle mühürlensin. Aksi takdirde benim mührümle mühürlenmeye devam etsin diyecektir. Ve netekim Osmanlı yıkılıncaya kadar Osmanlı hazinesinin kapısı Yavuz'un mührüyle mühürlenmiştir. Bu ne demektir? Hiçbir padişah hazineyi Yavuz kadar yüksek seviyeye, dolu seviyeye taşıyamamıştır. Evet ve Kıbrıs'taki Venedikliler Memlüklere vergi veriyorlardı. Artık Osmanlı'ya vergi vermeye başladılar arkadaşlar. Ve Abbasi halifeliği Osmanlı'ya geçti. Yavuz Sultan Selim Abbasi halife ailesini İstanbul'a getirtti. Onları bir müddet tutsak etti. Ve Türk tarihinin, Yavuz Sultan Selim Türk tarihinin ilk dikkat edin, İslam tarihinin 73. halifesi oldu arkadaşlar. Yavuz Sultan Selim bu makama ne diyor? Hilafeti Ulya diyor. Evet, Ulya. Evet, Hilafeti Ulya. Dikkat edin. Yavuz Sultan Selim bu ismi kullanmıştır halifelikle ilgili. Ve kutsal emanetler, Hazreti Peygamber ve dört halifeye ait özel eşyalar, Kur'an-ı Kerim, o dönemden kalma Kur'an-ı Kerim İstanbul'a getirildi. Ve Kutsal Emanetler Dairesi ya da Hırkayı Saadet Dairesi dediğimiz Topkapı Sarayı'nda bir daire oluşturuldu ve oraya konuldu kutsal emanetler. Yavuz Sultan Selim kutsal emanetlere saygısından, dört halifeye ve peygambere sevgisinden dolayı o emanetlerin başında 24 saat kesintisiz Kur'an-ı Kerim okunmasını emrini verdi. O gün bugündür okunuyor, biliyor musunuz arkadaşlar?
Evet, 1518 yaklaşık olarak başladığı tarih. Bugün 2020'leri geçtik. 2022'deyiz, değil mi? 2022'deyiz ve Kur'an-ı Kerim hala durmaksızın gece gündüz orada okunuyor. Tabi son yıllarda kayıttan okunuyor. Evet, yaklaşık 500 yılı geçmiş ama hala bu gelenek sürdürülüyor. Güzel bir gelenek. Ve Mısır seferiyle arkadaşlar Hicaz bölgesi Osmanlı hakimiyetine girdi, himayesine girdi ve bundan dolayı Hicaz neresi arkadaşlar? Hicaz Mekke ve Medine'nin de içinde bulunduğu kutsal bölgeye, kutsal topraklara diyoruz arkadaşlar. Ve bundan dolayı Yavuz Sultan Selim Hadimül Harameyn ünvanını aldı. Hadimül Harameyn. Evet, iki mukaddes şehrin, iki kutsal şehrin hizmetkarı anlamına geliyor. Mekke ve Medine'nin hizmetkarı. Bu ünvanı alan ikinci Türk hükümdarı oldu Yavuz Sultan Selim. Peki ilki kim arkadaşlar? Bu ünvanı ilk kullanan Türk hükümdarı kimdir? Bilen var mı? Biliyorsunuz değil mi? Biliyorsunuz. Ya, Hadimül Harameyn ünvanını alan ilk Türk hükümdarı Selahaddin Eyyubi idi. İkincisi de Yavuz Sultan Selim olacaktır. Hatta Yavuz Sultan Selim Hadimül Harameyn için şunu der. Bu ünvan benim için tahtımdan, tacımdan, sahip olduğum her şeyden daha kıymetlidir. Yani peygamberin şehri Mekke ve Medine'ye, mukaddes beldelere hizmet etmek benim için her şeyden daha kıymetlidir der Yavuz Sultan Selim. Evet, Osmanlı Devleti Mısır seferiyle halifeliğin Osmanlı'ya geçmesiyle teokratik özelliğini güçlendirmiştir. Ve Osmanlı Türk İslam dünyasının lideri olmuştur arkadaşlar. Ve Yavuz Sultan Selim bu seferden dönüşünde arkadaşlar, bu seferinden dönüşünde Doğu meselesini, Türk İslam dünyası meselesini büyük oranda halletmiş, Orta Doğu'da barış ve huzuru inşa etmiş bir sultan olarak, muzaffer bir sultan olarak İstanbul'a döndü ve artık sıranın Batı'ya, Avrupa'ya geldiği düşüncesiyle Batı'ya dönük seferlere yönelik hazırlıklara başlayacak hızla ve hızla Batı'ya doğru sefere çıkacaktır. Ve bu sefere çıktığı sırada babasıyla savaştığı yerde Tekirdağ Çorlu'da dedesiyle aynı yaşta ölecektir. Kaderin bir cilvesidir. Evet, babasının bedduasını aldığını söyler tarihçiler, değil mi? Ne derler? Kılıcın keskin, ömrün kısa olsun. Kılıcı keskin, ömrü de kısadır. Ve ciğerini göresin evlat dediğini söylerler 2. Bayezid'in. Tabi bunun da izahı şudur. Sırtında çıkan bir çıbandan dolayı ölmüştür Yavuz Sultan Selim.
Bu çıban Osmanlı hanedanının genetik hastalığı, kanser aslında arkadaşlar. O dönemdeki adı sirpençe, yani aslan pençesi denilen hastalıktır. Ve bir ahu gözlü, yani bir ceylan gözü görünümündeki çıbanla kendini belli ediyor. Zamanla o çıban açılıyor ve sırtında çıkan bu çıban Yavuz Sultan Selim'in daha sonra açılmasıyla Yavuz Sultan Selim'in ciğerinin göründüğünü söyler tarihçiler. Evet, bundan dolayı babasıyla savaştığı Tekirdağ Çorlu'da dedesiyle aynı yaşta ölmüştür. Ne diyordu zaten? Babamın değil, dedemin izindeyim diyordu. Dedesiyle aynı yaşta 49 yaşında öldü Yavuz Sultan Selim. Evet, Yavuz Sultan Selim Osmanlı'nın şair padişahlarından biriydi. Değil mi? Ne diye şiir yazıyordu? Hangi mahlas ile? Selimi, değil mi? Selimi. Selimi mahlasıyla şiirler yazıyordu. Hatta satranç şiirin mucididir. Ne demek o? Ne demek o? Satranç şiirin mucidi. Yani dünya edebiyatına satranç şiiri kazandıran ilk edebiyatçı, ilk şair Yavuz Sultan Selim'dir. Yani sağdan soldan sağa ve yukarıdan aşağı okunduğunda aynı şeyi veriyor. Aynı anlamı, aynı sözcük, aynı kelimeler yer alıyor. Sanma şahım herkesi sen sadıkane yar olur diyordu. Değil mi? Kime yazmıştı? Şah İsmail'e yazmıştı. O güne kadar hiç görülmeyen bir nazım biçimiyle yazıyor Yavuz Sultan Selim. Evet, işte 49 yaşında ölen Yavuz Sultan Selim 8 yılda 80 yıldan daha fazla işler yapmış. Avrupalı tarihçiler onun için bizim 8 yılda pasaportla turist olarak bile gezemeyeceğimiz kadar toprakları ülkesine kattı der Yavuz Sultan Selim için arkadaşlar. Evet, çalışkan, gayretli, mücadeleci, karizmatik bir liderdi Yavuz Sultan Selim. Dinü devlet uğruna feda etmeyeceği hiçbir şey yoktu. Zaafı olmayan bir liderdi Yavuz Sultan Selim arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin diyoruz.